Nay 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 nay. Bugün tatil ama. Arkadaşlarım nerede ya? Hiç sesleri çıkmıyor sokakta. Arkadaşlar neredesiniz? Arkadaşlar. Aa.
Pratik. Okula gidiyoruz. Hadi.
Ah, kekeme kardeşim gelmiş. Anlamadım, bir daha söyle bakayım.
Pratik. Okula gidiyoruz.
Niye gidiyoruz?
Ders var.
Ders mi? Ya bugün tatil ya. Vay ya, sen günleri şaşırmışsın ya.
Pardon. Pratik. Okula gitmemiz gerekiyor.
Yok yok, gitmiyoruz. Yarından sonra gideceğiz. Sen iyice şaşkın olmuşsun. Hem kekemesin hem de şaşkın. <laughs> Nerede benim arkadaşlarım ya?
Küçük pratik.
Muhteşem sihirbaz.
Ah, bu ne?
Muhteşem sihirbaz Han Konal yakında bütün Brookhaven'ın en çok sevilen sahnesinde, yani okul sahnesinde gösteri alacak.
Abi sen kimsin?
Han Konal'ın...
Bir görelim.
<laughs>
Amanin. Arkadaşlar toplanın. Sihirbaz amca burada.
Selam çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
Lama pratik. Bu ne?
Ya sen konuşma ya. Pı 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 diye yapıp duruyor ya. Ya Sihirbaz abi sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Çocuklar, şimdi size harika bir sihir yapacağım. Hazır mısınız? Ve bunun daha iyilerini benim gösterime gelirseniz göreceksiniz.
Nerede göstereyim bay abi?
Okul sahnesinde çocuklar.
Aa, bizim okulda.
Şimdi bu mavi çocuğu görüyorsunuz değil mi hepiniz?
Evet görüyoruz, görüyoruz.
Evet görüyoruz.
Hazır mısınız? Okus pokus.
Aa, pembe oldu. <laughs> Nasıl yaptın onu abi ya? Nasıl yaptın onu?
Hop, şimdi de yok ediyorum. Hazır mısınız? Hop.
Aa, arkadaşlar bu tam bir sihirbaz. Abi kaçta başlıyor senin program?
Çocuklar, bu akşam saat 5'te hepinizi bekliyorum. Orada görüşürüz. Sihirli günler.
Aa, gidiyor.
Aa.
Ahmet kardeş, sen geliyor musun?
Ben de geleceğim. Çok heyecanlı gözüküyor.
Tamam. Sen kekeme geliyor musun?
Geliyorum.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Burada kim var? Cansu'dan ses çıkar mı acaba? Cansu sen de geliyor mu?
Evet Pratik geliyorum.
Tamam, çok güzel. Nehir sen geliyor musun?
Evet Pratik, ben bunu kaçıramam.
Tamam gidelim. Bir saat sonra başlıyormuş.
Gidelim o zaman. Pratik.
Tamam gidelim. Ben gidiyorum arkadaşlar ya. Hadi gelin gelin, koşun koşun.
Koşun. Okula koşun.
Arkadaşlar geldik. Birazdan gösteri başlayacakmış.
Ya arkadaşlar ben çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Ya Pratik belki biz de bir şeyler öğreniriz ya.
Tabii ya. Biz de sihirbaz olabiliriz.
Evet.
Belki sen de olursun Kübra. İyi bak ha.
Pratik. Bence de.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Koşun. Koşun.
Aa, hii. Kocaman sahne, ben şuraya oturayım.
Ben.
Okus pokus abra kadabra.
Ah! Vay, sahne açıldı. Hii.
Hepiniz hoş geldiniz çocuklar. <laughs> Yeryüzünde ve yüzyıllarca insanların tek anlayamadığı şey tabii ki de sihir oldu. Bu gerçek mi, değil mi? Sadece bir illüzyon gösterisi mi? Yani bir göz yanılması mı? Yoksa tamamen gerçek mi? Burada sahnede yaptığım her şey benim için gerçek. İster inanın, ister inanmayın. <laughs> Şimdi gösterimin bir kısmını belli mahallelerde yaptım. Yani şu ufak numarayı. Okus pokus. Bu kadar basit işte çocuklar.
Aa, nasıl yaptım bunu yine?
<laughs> Ops. Bu kadar basit. Çok eğlenceli. Evet, alkışları duyayım, alkışları duyayım tatlı çocuklardan. Alkışları duyayım. Süpersiniz.
Alkış alkış arkadaşlar, alkış.
Süpersiniz. Şimdi geldik ikinci numaramıza. Bu gördüğünüz çiçek acaba nereden çıktı? Hop. Tarat.
Aa, masmavi oldu.
Hop. Tarat.
Vay.
Her neyse çocuklar, bunlar çok ucuz numaralar. Şunları biraz daha güçlü bir hale getirelim. İçinizden birini dahil etmeyi düşünüyorum. Mesela gönüllü olmak isteyen var mı? Mesela şu tatlı pembeli kız. Sahneye gelir misiniz küçük bayan?
Ben mi?
Evet küçük bayan, buyurun sahneye.
Pratik. Pratik beni çağırıyor.
De git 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 arkadaşım. Seni çağırıyor, sen şanslısın.
Şimdi çocuklar, arkadaşınız kaç yıldır böyle kekeme, doğuştan mı geliyor? Evet tatlı kız, sana soruyorum. Doğuştan beri böyle kekeme misin?
Evet abi.
O zaman şimdi gerçek sihre hazır ol.
Heyecandan yerimde oturamıyorum.
Şimdi küçük küçük kız. Şöyle bir pelerinimi giyeyim yavaştan. Bekle beni. Hazır mısın?
Hazırım.
Hops. Şimdi pelerinimin arkasına geç. Okus ve pokus. Gözlerini kapat. Kendini çok rahatlamış hisset küçük kız. Çok fazla rahatladın. Çok fazla rahatladın. Tamamdır. Şimdi arkadaşlarına rahat rahat merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Olamaz.
Evet, alkış, alkış.
Aa, şaşkınım.
Gördüğünüz gibi bu...
Kübra, nasıl konuşuyorsun sen?
Pratik, konuşabiliyorum artık.
Ya heyecanlandım ben çok.
Konuşuyorum.
Hayır, sahneye çıkmayın, sahneye çıkmayın.
Ya sihirbaz abi nasıl konuşuyor?
İnin aşağı.
Çok tatlı konuştu.
Pratik, konuşabiliyorum. Yaşasın. Abi çok teşekkürler. Sihirbaz abi sayende konuşuyorum. Yaşasın.
Ama çocuklar gösteri böyle izlenmez. Hadi inin aşağı.
E tamam iniyoruz abi.
Hadi, hadi, hadi. Hadi inin aşağı.
Gel oturun. Harika.
Şimdi bu küçük kızı mutlu ettiğimize göre ömür boyunca yolun açık olsun küçük kızım. Hadi, hadi yerine geç bakalım.
Teşekkürler abi, teşekkürler.
Rica ederim tatlı kız. Şimdi ikinci bir tane daha. Bir tane böyle bana yardımcı olacak bir gönüllü arıyorum. Var mı? Evet, arkadaki küçük beyimizi davet edelim. Bir tane küçük hanımı almıştık zaten. Evet, sahneye geliyor. Adın ne küçük kardeş?
Ahmet benim ismim.
Duyamadık, bir daha söyle.
Ahmet.
Evet, mikrofonda konuşmak biraz bazen heyecanlandırabiliyor insanları. Ahmet, daha önce hiç hayatında uçtun mu?
Ne? En istediğim şey, hayır hiç uçmadım.
O zaman uçmaya hazırlan güzel kardeşim. Seni sihirli bir dünyaya götüreceğim, tamam mı? Orada havalarda uçacaksın. O zaman
Ah.
Nasıl yapacak acaba?
şimdi elimi kaldırmamla birlikte sen de havaya uçacaksın. Okus pokus.
Aa, Ahmet uçuyor.
Ay, İnanılmaz.
Nasıl yapıyor bunu?
Evet çocuklar, bana inanmayan varsa sahneye gelip arkadaşınızın ayağının gerçekten yerden yukarı yükseldiğini görebilir.
Ben gelebilir miyim abi?
Tabii ki gel küçüğüm. Başka kimse gelmesin.
Bakayım. Şuna bak, havalanmış uçuyor ya.
Aa,
Demiştim sana küçüğüm, değil mi?
evet.
Evet.
Çok etkilendim. Nasıl yapıyorsun abi bunları ya? Ben de öğrenmek istiyorum.
Bunların hepsini öğrenmek istiyorsanız çocuklar, benim okuluma gelmeniz lazım. Orada harika bir eğitim alacaksınız ve benim gibi bir sihirbaz olabileceksiniz. Ahmet, ellerimi indirmemle birlikte sen de normale döneceksin. 3, 2, 1.
Aa, aa, çok harika.
Ah,
Çok harika, şaşkınım.
Vay canına. Pratik, bu adam gerçek bir sihirbaz. Baksana ben artık konuşuyorum.
Evet ya.
O da uçuyor.
Süper ya. Süpersin.
Evet çocuklar, yavaştan gösterimizin sonuna geliyoruz. En büyük numaramı şimdi yapacağım.
Ne yapacak acaba?
Ne yapacaksınız ki?
Şimdi çocuklar yok olacağım.
Ne?
Ne?
Aynen öyle. Gelip benim sahnemi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Ay, gitme abi ya. Niye gidiyorsun?
Ne?
Gitmem gerekiyor. Benim de bir evim var. Bu arada tatlı küçük kız ve şu öndeki yakışıklı çocuk.
Ben mi?
İkinizi öğrenci olarak almak isterim yanıma.
Beni mi?
Bizi mi?
Evet, evet ikinizi. En kısa zamanda ben sizi bulacağım. Şimdilik bay bayın çocuklar.
Hadi.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <chuckles>
Ah, gitti.
<gasps> Aa, gitti.
Arkadaşlar yok oldu. Niye gitti bu?
Yok. Pratik gitti, bilmiyorum. Aa.
Hii. Ama ne dedi biliyor musun? İkimizi beğendi. Alacağını söyledi ama.
Ama nasıl alacak? Nereye götürecek ki?
Yok oldu. Bizi nasıl alacak?
Bilmiyorum ki. Ben biraz korktum arkadaşlar. Siz de korktunuz mu?
Ya ben çok korktum ve ben hala inanamıyorum arkadaşlar.
Biz de inanamıyoruz. Bu sihirbaz çok etkili sihirler yapıyor. Görüyor musunuz? Kübra konuşmayı öğrendi. Ahmet havada uçtu.
Evet.
Sonra gitti kendisi.
Kendisi. Evet pratik.
Nereye gitti ya?
Bilmiyorum. Bence artık evimize dönelim. Akşam oldu zaten.
Ya ben bunu çok düşüneceğim. Hadi gidelim.
Hadi.
Arkadaşlar ben bu gösteriden çok etkilendim. Ben bir an önce evime gitmek istiyorum.
Evet pratik ben de ya. Gidip uyuyalım artık. Baksanıza konuşabiliyorum sizin gibi. Yaşasın. Çok mutluyum.
Evet, buna çok biz de mutlu olduk Kübra. Artık kekemeliğin yok artık. Çok güzel de tatlı da sesin varmış.
Evet. Evet teşekkür ederim. Benimle çok dalga geçtiniz ama şimdi harikayım. Hadi ben gidiyorum. Hadi iyi geceler size.
İyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler arkadaşlar.
iyi geceler herkese.
Pişt pişt.
Aa, bu ses ne? Ne?
Benim sesimi tanıdın mı küçüğüm?
Aa, Sihirbaz abi.
Beni bulabiliyor musun?
Neredesin? Hayır, bulamıyorum.
Yaklaş yaklaş. Hayır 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 hayır. Uzaklaşıyorsun.
Söyle, neredesin?
Hayır, yatağına doğru gel. Gördün mü beni?
Aa, bir yerde bir şey. Aa, bilgisayarın oradasın.
Ops. Tarat.
Aa, buraya mı geldin benim evime?
Aynen güzel oğlum. Bana bir çırak lazım. Çırağım olur musun?
Ne demek? Hem de seve seve olayım.
Ama bu numaralarda ikiye bölünmen gerekebilir.
Nasıl?
<laughs>
Beni ikiye kesecek misin böyle testereyle?
Evet, sen ne sanıyorsun? İkiye böldüğümüz insanların yaşadığını mı sanıyorsun? Gel buraya, kaçma benden, gel.
Ne bu? Ne oluyor?
Benim olacaksın.
Ne oluyor? Canavarlaştın. Kurtarın beni.
Gel okus pokus, dur yerinde kus.
Pratik, pratik.
Kurtarın beni, kurtarın beni.
Aa! Aa, ne oluyor?
Sihirbaz abi beni kaçırıyor.
Ne oluyor? Bırak, bırak arkadaşım.
Sus. Aptal çocuk sus. Gel buraya.
Ne yapacaksın bana?
Hayır, bırak arkadaşımı bırak.
Hemen arabama bin. Sana emrediyor efendin. <laughs> Artık ayaklarını ben kontrol ediyorum küçüğüm. Beni takip et.
Bırak arkadaşımı. Pratik iyi misin? Pratik görmüyor musun beni?
Efendini dinle pratik. Hemen arabaya bin. Sizin garajınızda. <laughs> Şşt, küçük sümüklü kız. Sen bu işe karışma. Seni de yok ederim. Gel.
Aa, Pratik gitme dur. Nereye gidiyorsun?
Atla arabaya küçüğüm, atla.
Bırak arkadaşımı, ne yapıyorsun? Bırak, bırak.
Bırakmayacağım. O artık benim.
Hayır. Dur gitme, götürme arkadaşımı. Bırak.
Sevgili oğlum Pratik. Burası ikimizin evi artık. <laughs> Tabii ki seninle işin bittikten sonra artık hiçbir değerin olmayacak. Hadi in aşağı.
Ebe, ebe, ebe,
Gel gel gel. Şu evi bir normale çevirelim. Okus pokus. Tamam. Pratik. Git ve şurada otur. Başka bir emre kadar orada oturmanı emrediyorum.
ebe, ebe.
<laughs> Sihirin sadece bir illüzyondan ibaret olduğunu sanan salak insanlar. <laughs> Benim güçlerim gerçekten sihirli.